Herkese merhaba arkadaşlar. Hamster'ın Dünyası adlı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle hamsterımın kafesinin altlığı bozulduğu için tamamen boşaltarak güzelce yıkadığım kafesi yeniden birleştireceğim. Evet, başlıyoruz. İlk önce bu yanlarla başlıyorum. Hamsterım hala kaçmaya çalıştığı için burası devamlı bağlı. Şuralarda hamsterımın dişli yerleri görebilirsiniz. Hamsterım kazmayı çok sevdiği için bu sefer her zamankinden bir tık daha fazla koydum. Evet, ortalığı temizlediğimize göre devam edebiliriz. Şimdi bunu yerleştirmeden önce kaydırağımızı takalım.
Şimdi çatısını takıyoruz. Ama çatısını takmadan önce şu yemliği de boş bir şekilde içine koyalım. Hamsterımızı içine koymadan önce bu suluğu ve yemliği doldururuz. Evet, kafesimiz hazır. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.